Ee, Son Part. Anaximenes. Anaximenes'in oğlu Anaximenes Atinalıydı. Ama safkan olmakla ol, olmadığı söylenirdi. Onun bundan ötürü kınayanlara tanrıların anası da e, Frigyalı diyordu. Çünkü annesi her, herhalde Trakyalı'ydı. Tanga, Tanagra savaşlarında kendini gösterince Sokrates'e iki Atinalıların çocuğu, çocuğu olsa bu kadar yiğitlik göstermezdi deme fırsatını ver, vermesi de buradan kaynaklanıyor. Kendisi de en eski yerli olmakla övünen Atinalıları küçümseyerek onların sümük, sümüklü böcek ve çekirgen, çekirgelerden daha soylu olmadığı, olmadığını söylüyordu. Başlangıçta Hatip Gorgias'ın öğrencisi oldu. Bu nedenle diyaloglarında, özellikle Gerçek ve Tepkiler adlı eserinde hitabet üslubunun kullanmasına buradan geliyor. Hermipopos'a göre Homeros'un oyunları için to- toplanan kalabalık önünde Atinalıların, Diabilaların ve Spartalıların kusurlarını ye, yermeye, artamlarını da övmeye, övmeye karar vermişti. Ama bu kentlerden gelen bir sürü insan olduğu görünce bunu yapmadı, yapmaktan vazgeçti. Sonra Sokrates'in yanaştı ve ondan o kadar çok yararlandı ki kendi öğrencilerine hep birlikte Sokrates'in öğrencisi olmayı sağlık verdi. Pire'de oturduğu için Sokrates'i dinleyeceğim diye her gün kırk sta, e, stat tırmandı, tırmanıyordu. Ondan dayanıklı olmayı öğrenip soğuk, soğukkanlılığına özenerek Kinik Okulu'nun kurucusu, kurucusu oldu. Bir örneğini Yunanlılarda, öbürünü babalarından almak suretiyle Büyük Herakles ile Kairotos'un örnek vererek çabanın bir şey olduğunu gösterdi. Söz olmuş ya da olmaktan olanı açıklayan şeydir diyerek söze tanım getiren ilk kişi oldu. Haz almak, almaktansa çıldırayım daha iyi der. Olmak gerek dedi. Onu derslerini izlemek isteyen ve ona nelerin gerekli olduğunu soran Karadenizli Bir delikanlıya yeni bir kitap, yeni yeni bir kalem ve yeni bir tablet dedi. Ve akıl anlamına getirerek nasıl bir kadınla evlenmeli diye soran, sorana güzel bir kadınla evlenmeli, evlenirsen başkalarıyla ortak olsun. Çirkin bir kadınla evlenirsen cezanı bulursun dedi. Bir keresinde Platon'un kendisini hakkında kötü e, konuştuğunu duyunca e, iyi şeyler yapmak ama hakkında kötü konuşma, konuşulmak krallığın özgüdür dedi. Bir gün Orpheus'un gizemlerine girdiğinde rahip bu gizeme girenlerin Hades'te bir sürü nimete konduğu söyleyince sen niye ölmüyorsun öyleyse dedi. Biri ona ikisi de özgür olmaya olmayan bir ana babadan geldiğini yüzde, yüzde, e, yüzleyince iki güreşçi, güreşçiden de gelmiyorum ama iyi güreşirim dedi. Neden bu kadar az öğrenci olduğunu sorduğunda çünkü onların gümüş değnekleri dövüyorum dedi. Öğrencilerini neden bu kadar sert cezalandırdığını sorduğunda hekimlerde de hastalarında aynı şeyi yapıyorlar dedi. Bir gün bir zamanın kaçtığını görünce zavallı dedi. Bir abone ne büyük bir tehlikeden kurtulabilir, kurtulabilirdin. Herak, e, Hekaton'un Özdeyişler adlı eserinde söylediğine göre dal, dal kavukların içine düşmektense akbabaların içine düşmek daha iyi dedi, demiş. Çünkü biri ölüleri yer, öbürü ise dirileri. Dünyada en büyük mutluluk nedir sorusuna mutlu ölmek yanıtını verdi. Notlarını yitirdiği için hayıflanan bir dostuna onları kağıtlara değil ruhuna yazma, yazmalıydın dedi. Nasıl pas demiri yerse e, kıskanç insanlar da kendi huylarını yer dedi. Ölümsüz olmak isteyenlerin dindar olmaları ve doğru yaşamaları gerektiğini söylerdi. Devletlerin iyileri kötüleri arasında bir fark gözle, e, gözetemediği zaman yıkıldığım e, söylüyordu. Bu seferinde kötü insanların tarafından övüldüğümde korkuyorum. Kötü bir işi mi yaptım acaba dedi.
Kardeşler arasında uyum olursa onların bir anda yaşamlarından daha sağlam bir sur yoktur diyordu. Öyleyse bir yolluk hazır, hazır, hazırlamalı ki diyordu, gemi batsa bile insanla birlikte su üstünde kalabilsin. Kötü insanlarla düşüp kalkıyor diye kınadığında hekimler de hastalarıyla birlikte oluyorlar ama ateşlenmiyorlar dedi. Tahıl, e, tahılın derecesini, askerin işe yaramaz, yaramazını ayıklamak ama sonra kötüleri siyasal yaşamda uzak tutmak, tutmamak ne tuhaf diyordu. Felsefenin ne yararını gördüğünü sorduğunda kendimle sohbet edebilmeyi öğrendim dedi. Yanıtladı. İçki sofrası biri ana ona şarkı söylesene dedi. Deyince e, sen de flüt çal diye karşılık verdi. Ondan toniğini isteyen e, birine Harmines'i Harmines iki kez iki kez e, sarılmasını söyledi. En zorlu bilgi hangisi diye sorunca öğrendiğini unutmak diye yanıtladı. İnsan insanın arkasında taş atılmasındansa kötü konuşulmasına karşı daha dayanıklı olmaya sağlık veriyordu. E, çalımında, e, çalımından yanına varılmayan Platon ile alay ederdi. Bir gün bir şenlik alayında kurumlanan bir at görünce Platon bence sen de bu at gibi kurum sata sata yürüyebilirsin dedi. Platon bu atı durmadan döverdi ve de ondan bir gün Platon'un hasta yatağında yoklamaya gittiğinde kustuğu ta- tasa bakıp burada safra görüyorum, hiç çalım yok dedi. Atinalılar eşekleri meclis kararıyla at yapmalarını önerdi. Onlar bu öneriyi anlamsız bulunca ama aranızda hiçbir şeyden anlamadıkları halde sırf oylama, oylamayla komutan oluyorlar dedi. Seni çok beğeniyorlar diyen birine neden kötü bir şey mi yapmışım diye sordu. Anti, anti, Antisthenes Harmenides'in parçalanmış kısmını görünce biçimde öne çevirince Sokrates Parmenides'in içinden ünlü olma hevesini görüyorum dedi. Pa, e, Parmenidesin Sokrates, e, Sokratesçiler üzerine adlı eserinde anlattığına göre biri ona insan e, o doğru düzgün adam olur. Diğer sorunca içinde bulunan kötülerden kaçmak gereğini için uzmanlarda öğrenmekle diye karşılık verdi. Lüks yaşamı övene, övene e, düşmanın çocukları lüks içinde olsun dedi. Heykeltıraşın önünde model, modellik yapan bir delikanlıya şöyle bakalım dedi. Bronzun dili olsa sence nesiyle övünürdü? Delikanlı güzelliğiyle deyince cansız bir nesnenin aynı şeyden sevinç duymaya utanmıyor musun dedi. Karadenizli bir genç tuzlu balık yüklü gemi, gemim gelirse seninle ilgileneceğim diye söz verince Antisthenes delikanlıyı yanına katıp eline de boş bir çuval alıp ucunu kad- kadının dükkanına geldi ve çuvalı doldurup gide gidecek oldu. Kadın parasını isteyince de bu delikanlı sana verecek dedi. Tuzlu balık yüklü gemisine gelirse eğer. Anyotos'un sürgünüyle Meteneos'un ölümü galiba onun iş, işiydi. Nitekim Sokrates'in ünlü ününü duyup gelmiş bir takım Karadenizli gençlere karşılaştığında Sokrates'ten daha bilgilidir, bilgidir diyerek onları Anyotos'a götürdü. Bu yüzden çevredeki ona fena halde kızıp kentte kovulmuştu. Süslü püslü bir kadın gördüğü zaman kadının evine gidiyor ve kocasından atıyla silahların göstermesini istiyordu. Bunlar varsa lüks içinde yaşamasına izin veriyordu. Çünkü bunların kendini savunabilirdi. Yoksa süslerini, süslerini ortadan kaldırıyordu. Görüşleri şunlardı. Erdemin öğreni, öğreni, öğretilebilir olduğunu gösterir. Ancak erdemli insanlar soyludur. Mutluluk içinde erdem yeterlidir. Erdemin de Sokrates'in gücü dışında hiçbir şeye gereksinimi yoktur. Erdem bir eylem işidir. Çok söze ve bilgiye gereksinim duymaz. Bilgi kendine yeter çünkü başkalarının olan her şey onundur. Ünlü olmak, olmamak bir nimettir ve yorgunluğa benzer bir şeydir. Bilgi kişiye yürüt, yürütteki, yürütteki Yasalara göre değil, erdemin yasasına göre yaşar. Bilge en güzel kadınlarla bir arada olup çocuk yapmak için evlenecektir ve e, sevecektir de. Çünkü kime sevmek gerektiğini bir tek bilge bilir. Diokles de ondan şu deyişleri anar. Bilge için hiçbir şey yabancı ve ulaşılmaz değildir. Erdemli kişi sevilmeye değer, değerli insanlar dostluk yürekli ve dürüst insanları yandaş yap- yapmalı. Erdem insanlardan alıp götürebilecek bir silahtır. Birkaç iyi insanla bütün kötü insanlara karşı savaşmak bir sürü kötü insanın birkaç iyi insana karşı savaşmaktan iyidir. İnsan düşmanlarını dikkate almalı. Çünkü kusurlarını ilk fark eden onlardır. Dürüst insanlar akrabalarından daha büyük önem verilmeli. Erdem, er, erdem erkek için de kadın için de aynıdır. İyi güzeldir, kötü çirkindir. Bütün kötülükleri kendi yabancı say. Akıl en sağlam şudur. E, çünkü ne yıkılır ne de ihanete uğrar. İnsan sularını kendi eli geçeme, geçemez. Uslanmasında yapmalıdır. Genellikle kent kapısından biraz öteki ötede bulunan Kynochores'in Gymnasium'unda konuşuyordu. Kimilerine göre Kynik okulu, okul adını buradan almıştır. Kendi takma adını da e, ilk kişi Anthines idi ve tek giysisi buydu. Elinde bir değnek heybe, heybet taşıydı. Neanthes de iki katlı Hamines'i ilk onun kulağından söyler. Sosikrates Sokrates adlı eserinde üçüncü kitabında bunu ilk kullan, kullanan Apeldoslu Diophoros'un olduğunu, sakal bıraktığını ve değnekle heybete taş, taşıdığını söyler. Diophoros tüm Sokratesçiler arasında bir tek onu de, beğenir ve onun müthiş bir olduğunu, hoş sohbetiyle kim olursa olsun yanına çektiğini söyler. Bu yanı yazılarında ve Ksenophos'un Şölen adlı eserinden de belli olduğu so Suat Sota okulu, okulunun en yiğit yanı kaynağını ondan almış görünüyor. Bu yüzden epigram ozanı olarak hakkında şöyle der. Sota söylemini iyi bilenler, en üstün öğrencileri kutsal sayfalara geçirenler, erdem ruhun tek iyisidir.
Bir tek o kurtar kurtarılmıştır. İnsanların yaşamını ve kentleri başka insanların son erek olarak gördüklerini beden zevkini anının kızlarının arasında bir tanesini sağlar. Aristokles kentin temellerini atarak Diogenes'in soğukkanlılığına, Krates'in iradesine ve Zenon'un dayanıklılığına öncülük etmiştir. Karnesipos'un onun son derece hoş sohbet olduğunu ama başka konularda çok ölçülü davrandığını söyler. Yazılar altı çizili içinde toplanmıştır. Birinci ciltte şu yazılar vardır: Değiş ya da değiş biçiminde üzerine. Ayas'ı ya da Ayas'ın konuşması. Odysseus'un ya da Odysseus'un üzerinde. Odysseus'un savunması ya da mahkeme konuşmaları yazarları üzerine. Tam kopyada da Lysias Iskoteres. İskoteres'in tan tanıksız konuşma, konuşmasına karşı. İkinci ciltte şu yazılar vardı. Hayvanların doğası üzerine, çocuk yapma ya da ev, evlilik üzerine aşk konusunda bir yazı. Sofistler üzerine filozof, filozonomik bir çalışma, adalet ve yiğitlik üzerine tevşik yazılı üç kitap, Theokonios üzerine dördüncü ve beşinci kitap. Üçüncü ciltte şu yazıda vardır. İyi üzerine, yiğitlik üzerine, yasa ya da devlet yönetimi üzerine, yasa ya da güzel ve doğru üzerine, özgürlük ve kölelik üzerine, inanç üzerine, yönet, yönetici ya da boyun eğme üzerine, zafer üzerine ekonomik konuları eser. Dördüncü ciltte yaz, e, şu yazılar vardır. Kairos, Büyük Herakles ya da güç üzerine beşinci ciltte de şu yazılar vardır. Kairos ya da krallık üzerine. Aspasia altıncı ciltte şu yazılar vardır. Gerçek. Karşılıklı konuşma üzerine tartışma kitabı, Sathos ya da karşı çıkma üzerine üç kitap tar tartışma üzerine yedinci ciltte de şu yazılar vardır. Eğitim ya da atlar üzerine beş kitap, atları kullan kullanımı üzerine didişim konuları eser, soru ve yanıt üzerine, san ve bilgi üzerine dört kitap, ölmek üzerine, yaşam ve ölüm üzerine, Hades'te durum üzerine, doğa üzerine iki kitap, doğa üzerine sorgu iki kitap, sanılan ya da didişimci öğrenmek üzerine sorular. Sekizinci ciltte şu yazılar vardır. Müzik üzerine, yorumculuk üzerine, Hermos üzerine, haksızlık ve dinsizlik üzerine, Kalkas üzerine, gözcü üzerine, haz üzerine. Dokuzuncu ciltte şu yazılar vardır. Odysseus üzerine, Ozan D M'yi üzerine, He, e, Arken ya da Telemachos üzerine, Helena Peneus üzerine, Proteus üzerine, Kallinikos ya da Odysseus üzerine, şarap kullanımı ya da şarap, şarap hoşluk ya da Kainakopoulos üzerine, Krike üzerine, Amphiaros üzerine, Odysseus, Penelopeos ve köpek üzerine onuncu ciltte şu yazılar vardır. Heraklitos ya da Midas, Heraklitos ya da öngü ya da güç üzerine, Kainatos ya da sevgisi, Kainos ya da gözcüler. Menekşenos ya da komutan üzerine, Alexandros, Alexandros ya da krallık üzerine yazılar bunlar. Timon bu kadar çok yazdığı için onun eleştiri veya doğurgan, doğurgan geveze der. Antigenes hastalıktan öldü. Tam da Diogenes içeri girip ona dosta ihtiyacın var mı diye sorduğu sırada bir günde elinde bir hançerle içeri girdi. Belki kim beni bu acılardan kurtaracak deyince işte bu deyince yanıtladı Aristoteles acılarından dedim yaşamaktan deme, demedim diye karşılık verdi. Yaşama çok bağlı olduğundan hastalıklarına katlanmak, katlanamadı. Oldukça zayıf davranıyordu. Bizim de ona şöyle bir epigramımız var. Köpek gibi yaşadı. Aristoteles öyle bir yaratılışım vardı ki insanların yüreğini, yüreğini ağzına değil sözlerini ısırıyordu. Ama arayıp gittin işte. Belki biri soracak o da ne? Ne olursa olsun Hades giderken insanın bir kılavuzu olmalı. Üç Anaximenes daha vardı. Biri Heraklitosçu, öbürü Epikurosçu, üçüncü Rodoslu bir tarihçi. Aristippos ile Protos'un izinde gidenleri ele aldığımıza göre şimdi de Aristoteles'ten kaynaklanan Klikles'in Sokratçılar görelim. Şu sırayla olsun. Diogenes. Sinoplu Diogenes, banker Herokleos'un oğluydu. Diogenes'in anlattığına göre devlet bankası babasının elindeyken sahte para bastığı için sürgüne, sürgüne girmiş. Ama Epikures'in Diogenes üzerine adlı eserinde bu iş Diogenes'in yaptığı ve sürgüne babasıyla birlikte gittiğini söyler. Hatta Diogenes Protagoras adlı eserinde sahte para bastığını kendini söylüyor. Bazılarına göre ise yönetici olduğunu, bunu yapmaya onu işçileri itmiş ya da o, o da Diogenes'un ya da Delos birliğine, birliğine gidip yurdunda kendisinden istenen şeyi yapıp yapması, yapmaması gerektiğini Apollon'a danışmış. Tanrı siyasal kurumlar anlamında onay verince ne demek istediğini anlayıp sahte para basmış, iş ortaya çıkınca da kimilerine göre sürgün gitmiş, kimilerine göre de korku kaçmış. Bazıları da onun parayı bas, e, babasından alıp sahtesini yaptığını anlatırdı. Baba, babası zindana atıp atılıp ölmüş. Diogenes ise kaçmış ve Delphi'ye gelip sahte para basıp basmaması, basmamayı değil, adını en çok hangi üzerine almış. Atina'ya geldiğinde Atina, Atenes ile karşılaştı. Atenes hiç kimseyi yanına almadığından onun geri çevirdi. Ama e, Diogenes ısrarla tutumuyla onu buna, buna, bunalttı. Bir gün Barcelona'da kaldığında başı uzatıp vur dedi. Ama bir şey söyleyeceğini düşündüğüm, düşündüğüm sürece beni durduracak kadar sert bir odun bulamayacaksın. Böylece o günden itibaren onun öğrencisi oldu ve sürgünde olduğu için basit bir yaşam sürdürmeye başladı. Diogenes'un Megara şöleninde anlattığına göre sağa sola koşuşan bir fareyi izlerken fare ne yatacak yer arıyordu, ne karanlıkta çekiniyordu, ne zevkli görünen bir şeyin peşindeydi. İşte o zaman içinde bulunduğu zorlukların çaresini buldu. Kimilerine göre aynı zamanda içine girip uyuduğu için zorunluluk, zorunluluktan iki katından ham, hamini kullanılan ilk kişi oydu. İçine yiyeceklerini koyduğunu bir heybesi vardı. Kahvaltı etmek, uyumak ve konuşmak için her yeri her amaçla kullanıyordu. Ve Zeus'un sundurmasıyla Pompeius'un gösterip Atina'da onun için yaşayacak yerler hazırladığını söyleyip duyuyordu.
Bastonuna hasta olduğunu zaman dayan, dayanıklık dayanırdı. Sonra da hep yanında taşımaya başladı. Kent içinde değil ama yolda haybesiyle birlikte Atina'da yönetici olan Olympios'tur Hatip Poidros'ta ve Alexandros'un oğlu Lagnes'in böyle anlaşıyorlar. Bir gün birbirlerinden kendisi için küçük bir ev bakmasını istedi. Belki iş ağırlığından alınca mektuplarında kendisine de açıkça belirttiği gibi Metros'ta bulunan bir fırçaya ev yerleştirdi. Yazın kırgın, kızgın kumu, kumlarda yuvarlanıyor, kışın karla kaplı heykellerde kucaklı, kucaklıyor. Böylece kendini her türlü zorluğa alış, e, alıştırıyordu. Ba, e, başkalarına tepeden bakmayı iyi bilirdi. Euklides'in okulunu safra Platon'un derslerine zaman kaybediyordu. Onun gözünde Dionysos yarışmaları aptallar içinde büyük mucize, halk avcıları da kitlenin uş, uşağı idi. Yaşamda kaptanları, hekimleri, filozofları, sonra düş yorumcularını, bilimcileri, bunların dikkate alanları ya da ünüyle ve servetiyle işinleri gördüğü zaman insanlardan daha boş bir şey olmadığını düşünüyordu. Yaşam için ya akıl sahibi olmaya ya da ilmek derdiydi. Bir gün Platon'un zengin bir şölende sadece zeytin aldığını görünce nasıl oluyor da böyle sofra uğruna Sicilya ya da giden senin gibi bir filozof şimdi önündeki tadını çıkarıyor, çıkaramıyor diye sormanı, sorması üzerine Platon tanrılar hakkında için Diogenes'in orada çoğunlukla zeytin ve benzeri şeyler yiyordum diye karşılık verdi. Diogenes üste, üsteledi. Peki Syracuse'na neden gittin söyle öyleyse Attike'de zeytin yok muydu? Favonius Tarih Derlemesi adlı eserinde bu Aristoteles'un söylediğini belirtti. Başka bir sefer bu kuru incir yerken Platon'un rastladı ve paylaşabiliriz dedi. O da alıp yiyince paylaşabiliriz dedim, hepsini yut demedim diye çıkıştı. Bir gün Platon Diogenes'in yanında gelen dostlarını yemeğe çağırdığında Diogenes halının üstünde yürürken Platon'un boş gururunu çiğniyor, çiğniyorum dedi.
Platon da kurumsuz gö- görünüp öyle bir kurum satıyorsun ki diye karşılık verdi. Kimileri de Diogenes'in Platon'a çalış, çal, e, çalımını çiğniyordu. Dediğini e, onun da evet Diogenes başka türlü çalım satarak diye karşılık verdi. An, anlattılar Stoion dördüncü kitabında bu sözü Platon'a Kynik filozoflarının söylediğini belirtir. Bir gün Diogenes ondan şarap ister. Ardından da kuru incir diye sonlandırır.